Video başlamadan önce birkaç şeyden de bahsetmiş olalım. Yani Headless Ape, Guardian Ape'ın ikinci fazıyla aynıdır birebir. Daha az saldırı yapar hatta bunda. Genelde üçlü saldırılar yapar. Üçüncüsünü elini yukarı kaldırdıktan sonra tepeden aşağı indirerek yapar. Doğru anda bloklarsanız yere düşer. 3-4 tane en az size vuruş hakkı verir. Daha sonrasında da duvarların dibine değil de ortaya doğru tekrar koşmanıza yetecek kadar zamanınız kalır. 5 tane vurursanız birazcık sıkıntı olabilir. Neden ortaya gidiyoruz her seferinde? Çünkü gerek birinci fazındaki screamlardan kurtulmak için, gerekse de eşi geldiğinde iki maymunun arasında kalıp ölmemek için. İkincisi, Headless Ape'in en ağır kombolarından bir tanesi sağ elini havaya doğru kaldırır. Tamamen dikeltmez ama onun ardından iki tane size ağır vurur, iki tane de savruk şekilde vurur. Yine beşinciyi elini havaya kaldırarak yukarıdan vurur. Eğer bunları bir şekilde savuşturursanız ve son saldırıyı doğru anda bloklarsanız yere düşer. Size tekrar 3-4 tane vurma şansı olur. Eğer arkası dönük bir anda size doğru dönüp kılıcıyla geliyorsa ve bir kanji işareti çıkıyorsa, yani kırmızı Çin alfabesindeki harf çıkıyorsa karşınıza zıplayacaksınız. Eğer harf çıkmıyorsa blok tuşuna basacak yapabilirsiniz. Muhtemelen zaten tutturursunuz, yani çok zor değil. Yine havaya doğru zıplar. Böyle balıklama aşağı doğru gelir. Onda da kanji işareti kırmızı yandığında siz de zıplarsanız bir şekilde o saldırıdan da kurtulmuş olursunuz. Genelde hemen ardından eğer çok uzağında bir yerde zıplamadıysanız yine tepeden bir saldırı yapar. O saldırıyı da bloklarsanız yine 3-4 tane vurma şansınız olacak. Ya ilk fazında aslında çok fazla bir şey yok. Zaten tek savaşta gösterebileceğimiz için çok fazla detaya girmeyeceğim. Çok kafası karışan arkadaşlar Guardian Ape videosunu da izleyebilirler. Orada bütün saldırıları çok detaylı anlatıyorum. İkinci fazda da önceliğimiz pozisyon almak. Duvarların arasında veya iki maymun arasında sıkışmamak. Önceliğimiz Headless Ape'ı izlemek oluyor. Çünkü ikinci maymunun yalnızca bir tane saldırı kombosu var. O beşli combo. Eliyle bir tane vurur, bir tane daha vurur. Sonra döner iki tane daha vurur. Ondan sonra en son zıplayarak üstünüze gelir. Zıpladığında da doğru anda tekrar bloklarsanız. Ondan sonra firecracker'leri altına boşaltıyoruz. Zaten dayanıklılık barı çok hızlı doluyor. Ondan sonra gerekirse de bir iki tane vurup hemen orada işini bitiriyoruz. Sonra tekrar Headless Ape'le baş başa kalıyoruz. Böylece zaten aslında işi kolaylamış oluyoruz. Yani bizim önceliğimiz ikinci fazla ikinci maymunu aradan çıkarıp Headless Ape'le baş başa kalıp kolay bir şekilde savaşı bitirmek. Diğer türlü de savaşabilirsiniz tabii ki. Onda da sürekli pozisyon alarak iki maymunla aynı anda baş etmeye çalışmanız gerekiyor ama bu belirli bir seviyede oyuna alışana kadar zor gelebilir. O yüzden ben bu yolu anlatmayı tercih ettim. Farklı şekilde savaşmak isteyen arkadaşlar Guardian Ape videosunu izleyebilirler. Orada bütün saldırıların detayları zaten var. Gerçekten çok detaylı anlattığım bir video, zaten linkini aşağı açıklamalara ekleyeceğim. Şimdi savaşa bakalım. Savaşırken bir yandan da anlatacağım. Firecracker burada bizim için önemli olacak. İkinci fazda Headless Ape'in eşi geldiğinde, yani Guardian Ape'in eşi geldiğinde onu alt etmek için en çok işimize yarayacak olan şeylerden biri bu. Olabildiğince zaten daha basit tutmaya çalışmışlar iki defa karşılaştığımız için. Şimdi savaş içinde hep beraber bakalım. Headless Ape'e doğru gidiyorum. O yakışıklılığı hala yerinde. Biliyorsunuz Scream başını sağa sola elinde yapar. Şimdi bakalım. Süpürecek kanji işaretini görünce zıpladım. Savruk birkaç saldırı yapacak. Tekrar yapacak. Bunlara bas çek yapabilirsiniz. Müthiş anlık bloklamanıza gerek yok. Bu tepeden indirdiği saldırıdan sonra doğru yerde bloklarsak 4 tane vurabiliyoruz. Sonra kaçıyorum duvarlardan uzak bir yere. Tekrar süpürüyor. Kanji'yi gördüm, zıplıyorum. Yine savruk saldırı yapacak. 1. Yine elini tepeye kaldırıyor. Doğru anda blokladım. 1, 2, 3, 4 vurdum. Duvarlardan uzaklaşıyorum. Çünkü Scream attığında duvarlara yakın olursanız sıkışıp orada ölürsünüz. O yüzden bir tane az vurup genelde ortaya doğru kaçmak daha mantıklı. Bir daha geliyor. Gördüğünüz gibi bu faz aslında çok kolay. Birkaç defa belki zorlanabilirsiniz ama emin olun sonra kolay gelecek. Çünkü çok fazla hareket yapmıyor. Yani Guardian Ape kadar hareket kullanmıyor burada. Evet. 1, 2, 3. Kaçıyorum duvarlardan. Scream geliyor, uzaklaştım. Şu an duvarlara çok yakınım. Tekrar ortaya doğru koşmaya çalışacağım. Bunu yapmaya çalışın. Şimdi havaya zıpladı. Kanji'yi gördüm, ben de zıpladım. Tekrar Scream geliyor, uzaklaştım. Çok agresif oynamaya çalışmıyorum ki hareketlerini görebilirim rahatlıkla. Süpürecek. Zıpladık. Bunu biliyoruz zaten. Şimdi iki tane ağır gelecek. Bot içtik. Doğru pozisyon alamadığımızda başımıza bunlar gelebiliyor. Ama çok önemli değil. Şimdi bir ağır daha gelecek ve zaten bitti. Şimdi eşini çağıracak. Zaten asıl problem burada başlıyor. Yani bunu bir şekilde halledersiniz. Şuraya düşecek eşi tam şu bulunduğum yerin önüne. Biraz geri çekiliyorum o yüzden. Geldi, bir tane vurur genelde vurabilirse. Şimdi olabildiğince ben yine Headless Ape'e odaklanıyorum.
Çünkü öncelik saldırma sırası onda. Şimdi zıplayacak. Kanji'yi gördüm. Ben de zıpladım. Geri doğru koşuyorum. Çünkü bu tarz ağır saldırıların ardından genelde ikinci maymun bize doğru zıplayıp gelir. Mesela bir tane vurdu bize. Şimdi zıplıyorum. Scream geliyor. Uzaklaşmaya çalışıyorum. Sonra tekrar ortaya doğru kaçmaya çalışacağım. Bakın. Olabildiğince önce pozisyon almaya öğreneceğiz yani. İlk önceliğimiz bu. Şimdi tekrar geldi. Bir tane vurdu, önemli değil. Ağır saldırı gelecek iki tane. Az önce dodge yapamamıştık. Bir tane savruk. Şimdi bu ağırı da yaptı. Artık diğeri gelecek. Bakın. Şimdi. Evet. Burada da görüntüyü alamadığımız için şimdi ona ne yaptım? İki tane attım, kaç diyorum bakın. Çok uğraşmadım. Çünkü diğerinin saldırılarını görüyorum. Tekrar can içtim. Scream beklediğimden erken geldi ama kaçıyorum. Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Bu Scream atarken diğeri bize combo yapıyor. Şimdi zıplayacak kombonun bitişinde firecracker'leri atıyoruz altına. Bir iki tane de vurun. Zaten dead blow geldi, gördünüz. Aradan çıkardık yani. Asıl meselemiz zaten bunu bir şekilde aradan çıkarabilmek. Bunu da dediğim gibi zaten kanjiyi görünce zıplıyoruz. Scream değilse eğer, Scream'se kaçıyoruz. Ağır saldırı yine geliyor. İki tane hızlı vurur böyle. İki tane savruk. Sonuncuyu ağır vurur. Bunu tam bloklamayı başarırsak 4-5 tane vurup geri kaçabiliyoruz. Su içeyim. Beklerken. Hop, zıpladım bunda. Şimdi yine elini tepeye doğru kaldırıyor. Doğru anda blokladığınızda düşer. Bakın buna tek başına mücadele etmek kolaylaşıyor bir yerden sonra. Çünkü zaten dövüştük bununla. Şimdi yine bakın iki kere ağır vuracak. İki tane savruk. Bir tane tepeden. Tepedeni vuramadığı için biz de bloklayamadık. O yüzden düşmedi. Yani bloklayamazsanız bilin ki yere devrilmeyecek. Hop. Ya mesele burada zaten kusursuz oynamak değil. Bir şekilde bunu alt etmenin yollarını bulmak. Çünkü birkaç defa zaten oynarsanız her oynadığınızda size çok daha kolay geldiğini göreceksiniz. Çekinmeyin. Ölmekten de çekinmeyin. Savaşmaktan da çekinmeyin. Itemlarınızın gitmesinden endişe ediyorsanız bir save alın. Ustalaşana kadar dövüşün.
Zaten bütün saldırıları da görmüş olduk aslında. O yüzden artık bence bunun da işini bitirebiliriz. Şimdi bu noktada bize iki tane Prayer Blade verecek. O da güzel, bunu kullanırsınız. Hem Headless için hem de Guardian Ape için. Şimdi bizde artık Mortal Blade var biliyorsunuz. Yani Mortal Draw da kullanabiliyoruz ama bunları kullanmadık. Yanına geleceğiz. Tekrar Death Blow yapacağız. Böylelikle Mortal Blade kullanarak ölümsüzlerin canını almış olacağız. Ve böylece Headless Ape videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki rehber videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.